Budanın eli. Portakal bahçemin egzotik narenciyelerinden belki de en egzotiği diyebileceğimiz. Bu gerçekten çok enteresan, çok ilginç. Bütün dünyada herkesin çok ilginç bulduğu, çok farklı özellikleri olan bir narenciye çeşidi. Buda'nın eli. Buddha's hand. Gördüğünüz gibi böyle parmak parmak bir yapısı var. Her parmak birbirinden ayrılabiliyor. Bunun özelliği kokusunun ve aromasının kabukta e, limona çok benzer olması. Bunun suyu yok, posası yok. İçinde kabuğun altında sadece o bildiğimiz beyaz etli kısım var. Dolayısıyla sulu ve meyvemsi bir kullanımı yok. Bazı Asya ülkelerinde kutsal kabul ediliyor. Bazı ritüel ve törenlerde kullanılıyor. Dekoratif amaçla kullanılıyor. Kurutularak evlere asılabiliyor. Bunların dışında gastronomik açıdan baktığımızda ise limon kabuğunu nerede kullanıyorsanız bunu da orada kullanabilirsiniz. Biraz yine tabaklarda dekoratif farklı yaklaşımlar yapılabilir. Tatlılarınıza limon rendesi yerine Buda'nın elini rendeleyebilirsiniz. Böyle deyince biraz korkutucu oluyor ama Buda eli rendesi yapabiliriz. Balıklarda, balık marinasyonlarında, pişmiş balıkların üstünde ferahlık ve limon aroması için de yine kullanılabilir. Bir başka kullanımı ise bunun ince ince kesilerek şekerle kaplanıp kurutulması. Şimdi bunun içini size göstermek istiyorum ben de. Ne kadar farklı olduğunu anlamanız için. Hiçbir şekilde meyvemsi, o sulu narenciye kısmı, o segmentlerin olduğu kısım yok. Buda'nın eli bu halde e, kullanılabiliyor. Bunların üstünü şekerle kaplayıp kurutabilirsiniz. Asya'ya e, uygun bir şekerleme oluyor o zaman da. Bu da Buda'nın ayrılmış parmakları efendim. Birazcık macera arıyorsanız evinize mutlaka almanızı öneririm. Ee, Buda'nın böyle ayrılmış parmaklarını sadece bundan Buda'nın elini turşulayabilirsiniz. Yine alkolde bekletip aromasını alkole geçirebilirsiniz. Sınırsız bir kullanımı var görselliğinin de dışında.